Önerge sahibi olarak üçüncü konuşmacı Erol Dora, Mardin Milletvekili. Buyurun Sayın Dora.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Taner Yıldız ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faruk Çelik hakkında verilen gen sonu üzerindeki önergemiz hakkında Halkların Demokratik Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Soma'da yaşanan katliamın bedeli ağır bir yüzleşme vesilesi olduğu açıktır. Sınırsız kazanma hırsı ile göz göre göre yüzlerce insanın hayatının hiçe sayılması siyasal iktidar ve yönetim pratiğini bir kez daha teşhir etmiştir. Soma kömür madeninde meydana gelen madenci işçi kıyımını elbette basit bir iş kazası gibi görmek ve yaşanan durumu iş kazası kavramı üzerinden okumak, ayrıca yaşamını yitiren işçilerimizin yakınlarına tazminat ve rehabilitasyon hizmetleri gibi gelecek zaman dilimine atıfta bulunan iyileştirme çabalarından bahsetmekle yetinmek, en hafif ifadeyle madenlerde süregiden köle işçi koşullarının devam ettirilmesi anlamına gelmektedir. Ayrıca Soma'da gerçekleşen işçi kıyımının Sayın Başbakan tarafından günümüzün bir asır önce farklı ülkelerde gerçekleşmiş benzer olaylarla karşılaştırılarak kamuoyuna sunulması aslında ülkemizdeki maden işçilerinin 100-150 yıl önceki köle mantığıyla çalıştırıldıklarının da bir itirafıdır. Değerli milletvekilleri, Soma'da meydana gelen madenci işçi kıyımını özelleştirme, iş güvenliği, kötü koşullardaki işlere mecbur bırakılmış insanlar, sermaye, devlet çıkar ortaklıkları, algı yönetimi operasyonları, medya baskısı, sömürü sistemleri gibi kavram ve olgularla birlikte düşünmek bilimsel bir zorunluluktur. Soma'da yaşanan madenci işçi kıyımından sonra ortaya çıkan bilgilerden anlaşılmaktadır ki, burada olup biten sadece iş ve işçi güvenliği tedbirlerinin alınmamış olması sonucu yaşanmış bir facia değildir.
Açığa çıkmıştır ki Soma Anonim Şirketi bizzat hükümet ve ilgili bakanlıklar tarafından organize edilip ülkenin en çok kömür çıkaran özel şirketi haline getirilmiş ve ülkenin en önemli iki maden havzası olan Soma ve Merzifon'da önemli ocaklar bu şirketin işletilmesine verilmiştir. Hükümet söz konusu şirketlerle geliştirdiği ilişkinin kamuoyuna yansımaması için facia yaşandıktan hemen sonra tüm hazırlıklarını bir algı operasyonu kurgulamak ve yönetmek üzerine yapmıştır. Öyle ki şirket yöneticilerinin ancak dördüncü gün basın karşısına çıkabilmelerinin başka bir izahı mümkün değildir. Aynı biçimde mülki amirler, belediye başkanları vesairenin kurtarma çalışmaları sonuçlanana kadar basına yansıyan bir açıklamaları olmamıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye'de sadece kömür sektöründe son 23 yıllık dönemde iş kazaları ve meslek hastalığı nedeniyle 3000'in üzerinde yurttaşımız hayatını kaybederken sürekli iş göremez hale gelenlerin sayısı ise 14.000'i bulmuştur. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de maden ocaklarında meydana gelen patlamalar ve yangınların nedenleri araştırıldığında üretim yönetiminin gereklerinin tam olarak yerine getirilmemesi, üretim plan ve projesinin bulunmaması ve havalandırma konusundaki eksiklikler ilk sıralarda yer almaktadır. Kazaların başlıca nedenlerinin altyapı ve teknoloji ile ilgili önlenebilir sorunlarından kaynaklanması, denetim ve yatırımların caydırıcı olmadığını ortaya koymaktadır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faruk Çelik de dünkü genel kurul konuşmasında Türkiye'de 160 maden ocağında kömür çıkarıldığını, teftişler sonucu 2011 yılında 53, 2012'de 58, 2013 yılında 54 ve 2014 yılında ise 7 maden iş yerinin kapatıldığını anlattı. Bu madende ikinci çıkış yolunun, nefesliğin, mekanik havalandırmanın, yedek enerji kaynağı, tehlikeli gazları izleyen sensörün, yedek havalandırma sisteminin bulunmaması, kullanılan ekipmanın standartlara uygun olmaması gibi sebeplerin bir madenin kapatılmasını gerektiğini aktardı. Sayın Faruk Çelik'in ifadelerine göre 3 yılda toplam 172 maden kapatma cezası alacak düzeyde iş güvenliğinden yoksundur. Sayın Bakan'a ait bu ifadeler de açıkça ortaya koymaktadır ki bakanlık sadece kapatma cezası vermekte ancak madenlerin iş güvenliği standartlarının yükseltilmesi noktasındaki sorumluluğunu yerine getirmemektedir. Bir madene kapatma cezası vermek yalnız başına bir çözümmüş gibi sunulamaz. Bakanlığın asli görevlerinden biri de güvenli çalışma ortamının yaratılması konusunda sorumluluklarını yerine getirip işletmeleri bu konuda teşvik etmesi ve nitelikli denetime tabi tutmasıdır.
Dolayısıyla Soma madeninin şimdiye dek iş ve işçi güvenliği açısından nitelikli bir denetime tabi tutulduğu söylenemez. Değerli milletvekilleri, Çalışma Bakanlığı müfettişlerinin denetim raporlarının ocağa inmeden, işçileri yeterince dinlemeden kaleme alındığı yönünde önemli iddialar mevcuttur. Çalışma Bakanlığı'nın sendikalarla ilişkileri düzenlemesi ve denetlemesi gerektiği halde bu görevini de yerine getirmediği ortadadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarihin en büyük iş cinayetlerinden biri olarak anılacak olan bu facia hem hükümetin hem de madeni işleten Soma Holding'in ve sahiplerinin ortak sorumluluğundadır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sürdürdüğü neoliberal ekonomik program ve onun sırtını dayadığı taşeronlaşma, özel sektöre devir politikaları, hükümetin ve bakanlıkların denetleme fonksiyonlarını da yerine getirmemesiyle birlikte toplu bir işçi kıyımına dönüşmüş durumdadır. Değerli milletvekilleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı da madenlerden ve dolayısıyla Soma'da gerçekleşen işçi kıyımından birinci derecede sorumludur. Sayın Taner Yıldız, bu bir doğal afet değil, o halde kusur var. Buradaki kusur tartışılmaz. Kim ve hangi kuruluş olursa olsun sonuna kadar gidilecek. Bunu söylemekten çekinmemeliyiz. Bizim kusurumuz yok deyip üstünü örtemeyiz. Hepimiz sorumluyuz şeklinde ifadelerde bulunmuştur. Sayın Bakan bu ifadelerin arkasında durmalı ve bu konuda gereğini yapmalıdır. En üst düzeyde yetkili bir makamın sorumluluğu salt duygusal sözlerde değil, uygulamada da karşılık bulduğunda anlamlı olabilecektir. Zira Enerji Bakanlığı Soma'dan sınırsız kömür alımını garanti etmiştir. Türkiye kömür işletmelerinin bu garantisi sonucunda şirket işçilerinin işçileri üretim zorlamasına sürüklemiştir. Bu garanti neticesidir ki şirket 2015'te terk etmesi gereken madenden tüm kömürü söküp almak için işçileri dişiyle tırnağıyla ölümüne kömür çıkarmaya zorlamıştır. Birçok güvenlik kuralı dikkate alınmamış, buna ilave olarak yanan madende bile üretim yapılmıştır. Bakan Soma'yı örnek maden ilan ederek halkı yanlış bilgilendirmiştir. Bakanlık denetçilerinin raporlarının nitelikten yoksun olduğu ortadadır. Sayın Bakan denetim yetersizliğinin ve niteliksizliğinin de birinci derecede sorumlusudur. Ayrıca Enerji Bakanlığı'na bağlı Türkiye Kömür İşletmeleri Yönetimi'nin de bu olayda gerçek işveren olarak birinci derecede sorumluluğu bulunmaktadır. Gerek işveren olarak Türkiye Kömür İşletmeleri 6331 sayılı İş Sağlığı ve İş Güvenliği Kanunu'nun öngörmüş olduğu önlemleri almamış olmaktan dolayı sorumludur. Ancak henüz ilgili sorumlular ne görevden alınmış ne de soruşturma kapsamına alınmışlardır. Bu da Sayın Bakan'ın sorumluluğunun sorumluluğunu ortaya çıkaran ayrıca bir durumdur. Madenlerin denetimi konusunda gündeme getirilmesi gereken bir diğer nokta daimi teknik nezaretçi kavramında odaklanmaktadır. Daimi teknik nezaretçi uygulaması ve bu konuda bakanlığın ihmal ve ihlalleri katliamda ciddi bir faktör olarak ele alınmalıdır. Türkiye'nin diğer tüm madenlerinde acil bir biçimde uluslararası gözlemcilerden oluşan kurullarla denetimler yapılmalı, tüm madenlerdeki çalışmalar bir an önce durdurulmalıdır. Bu madenlerin faaliyetlerinin tedbiren henüz durdurulmamış olması da yine hem Çalışma Bakanlığı hem de Enerji Bakanlığı'nın risklere karşın sorumluluklarını yerine getirmemiş olduklarını ortaya koymaktadır. Değerli milletvekilleri, madenciliğin önemli bir sektör olduğu gelişmiş ülkeler Soma benzeri bir işçi kıyımını neredeyse 100 yıldır yaşamıyorlar ve bunun sebebi onların daha da şanslı olmaları değildir. Neden o ülkelerin madenlerinde böyle facialar yaşanmıyor? Çünkü iş güvenliğini sağlama alacak yasalar yaptılar ve bu yasaları uyguladılar. Bu tecrübeler bize gösteriyor ki ölüm ve kaza madenciliğin fıtratı değildir. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 1995'te çıkardığı ve 26 ülkenin imzaladığı madenlerde güvenlik ve sağlık başlıklı 66 nolu İLO Sözleşmesi Türkiye tarafından henüz imzalanmamıştır. Bu da tabii Türkiye'nin bu anlamdaki uluslararası anlamda gereken sorumluluğunu yerine getirmediğinin de bir göstergesidir. Yaşanan faciayla madenci işçi katliamlarıyla ilgili birçok veri ortadayken Sayın Bakan Taner Yıldız ve Sayın Bakan Faruk Çelik bana göre derhal istifa etmeleri ve bu konuda da Genel Kurul'un kendileri hakkında gensoru açılmasını Halkların Demokratik Partisi adına talep ediyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.